Ben barışı pek yakın görmüyorum. Yani sürdürülebilir bir barışı hiç yakın görmüyorum. Şimdi bakın, Amerikan yönetiminin, bundan önceki Biden yönetiminin çok net bir tutumu vardı. Ukrayna'sız müzakere olmaz.
Hı hı.
Çünkü neticede burada savaşan taraflar Amerika ile Rusya değil baktığınızda. Ukrayna ile Rusya. Ukrayna olmadan nasıl müzakere edilebilir? Yani mümkün mü böyle bir şey? Şimdi yani bir de tabii bu savaş nerede oluyor? Avrupa kıtasında oluyor. Avrupalı ülkeler de yok. Dün işte o paniğin bir tezahürü olarak Fransa'da sizin de bahsettiğiniz gibi Macron'un başkanlığında bazı AB üyesi ülkeler ve işte NATO Genel Sekreteri, AB Komisyonu Başkanı toplandı. Tabii bu Avrupa içerisinde de bir rahatsızlık yarattı. Bakın yani Avrupa'da kırılmaların yaşandığını görüyoruz. Mesela Romanya ve Çek Cumhuriyeti, Çekya dedi ki biz niye yokuz bu toplantıda? Şimdi bütün bu hamleler kime yarıyor biliyor musunuz Burçak Hanım? Rusya'ya yarıyor. Rusya şu anda tam istediği noktada. Kendisine savaşın başından bu yana Amerika'yı muhatap almak istiyordu. Diyordu ki yani Ukrayna değil, Avrupalılar değil, benim dengim Amerika'dır. Ben dolayısıyla Amerika ile konuşurum. Yani altın bir tepside Trump bu fırsatı Ruslara sunmuş oldu. Ümidim bunun arkasında Trump'ın bir stratejisi olmasıdır. Yoksa bakın o zaman 3 yıl, şimdi 22'sinde biliyorsunuz, 24'ünde düzeltiyorum, 3 yılı geride bırakmış olacağız Ukrayna Savaşı'nda. Yüz binlerce insan öldü. Milyonlarca insan yerinden edildi. Avrupa'da bakın Almanya 3. yılında resesyonu yaşıyor. Yani bu savaşın çok geniş çaplı etkileri oldu. Tahıl bağlamında dünyaya olumsuz etkileri oldu. O zaman bu savaş niçin yaşandı eğer Rusya her istediğini alacaksa? Yani umarım bugün Marco Rubio ile Lavrov görüşmesinde, ki Lavrov çok deneyimli bir diplomat, yani Rubio'yu parmağında sallar öyle diyelim. Bu Amerikalılar çok böyle bir iddialı çıktılar ortaya ama Rusya'yı hiç yabana atmamak lazım. Rusya büyük bir devlet. Dolayısıyla yani temennim bir stratejinin olması ve adil bir çözüm bulunması. Şimdi tabii Zelenski niye bize geldi? Bakın savaşın başından bu yana Türkiye ne Ukrayna ile ne Rusya ile ilişkilerini kopardı. Yani ikisine de eş mesafede davrandı. İşte Rusya'ya yönelik olarak üçüncü ülkelerin yaptırımlarını uygulamadı. Bu Türkiye'nin genel politikasıdır. Ve işte Tahıl Koridoru Anlaşması olsun, İstanbul'da o Mart 2022'de yapılan görüşmeler olsun, hep bir arabulucu ya da kolaylaştırıcı rol üstlenmeye çalıştı. Gerçekten iki tarafın da
Aslında barış için masaya oturtan tek ülke konumunda Türkiye bir yandan da.
hani endişelerini,
Hı hı.
evet, önceliklerini gözetmeye çalıştı bir taraf olarak. Şimdi müzakere yani kolaylaştırıcı ya da arabulucu dediğiniz zaten bunu yapar. Eğer siz bir tarafa bariz bir şekilde iltimas geçerseniz ya da sadece onun isteklerini ortaya koyarsanız sizden ne müzakereci olur, ne arabulucu olur, ne kolaylaştırıcı olur. Hiçbir şey olmaz. Şimdi Amerika bunu yapıyor. Yani çok kritik bir dönem. Bugün biraz uygun görürseniz hani ne konuşulabilir Zelenski ile Sayın Cumhurbaşkanı arasında, ona da izin.
Evet, bugün masada neler var sizden sormak isterim, dinlemek isterim. Ne konuşacak iki lider?
Şimdi tabii yani Zelenski bir kere mevcut durumu anlatacak. Yani son dönemde yaşanan gelişmeler, biliyorsunuz kendisi Münih'teydi. Ondan sonra J.D. Vance'le görüştü. Amerikan Maliye Bakanı gitti, bunlara böyle bir anlaşma sundu. Ender toprak elementlerinin Amerika tarafından alınması konusunda ilk başta olumlu yaklaştılar ama sonra anladılar ki bu tamamen Amerika'ya hizmet edecek bir anlaşma. Bütün bunları anlatacak ve tabii Türkiye'nin Rusya nezdinde bir nüfuzu olduğu için de Putin'le muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı'nın görüşmesini isteyecek. Yani siz devreye girin diyecek. Tarafsız ülkelerin devreye girmesini isteyecek. Yani bu biraz açıkçası ben Zelenski'nin çok çaresiz olduğunu düşünüyorum. Ve bu çaresizlikle işte hem Ukrayna'ya hem Rusya'ya yakın, adil bir konumda bulunan ülkeler nezdinde bir takım işte girişimlerde bulunuyor. Türkiye burada kilit rol oynadı.
Hı hı.
O yüzden de tabii ki son gelişmeleri aktaracaktır Sayın Cumhurbaşkanı'na ve bence Putin'le görüşmesi için de bir ricada bulunacaktır diye değerlendiriyorum.
Putin'le görüşmesi için de bir rica bekliyorsunuz aynı zamanda bugünkü görüşmeden. Tabii bir açıklama gelecek mi, bizler de takipteyiz o görüşmenin ardından ama şunu da sormak istiyorum size şimdi. Avrupa'da Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik barış planı görüşmelerinden dışlanma olasılığı gün geçtikçe daha da endişe yaratıyor aslında. Ama Türkiye perspektifinden bakacak olursak da Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'yı bıraktı. Şimdi Avrupa Türkiye'ye muhtaç mı? Yani Zelenski'nin bu kadar kritik bir dönemde Türkiye'de olması ne mesaj veriyor sizce?
Şimdi Burçak Hanım, yani bu Avrupalıların tabii Türkiye'ye bakışında bu tarihsel bir ne diyelim çarpıklık var. Yani Avrupa Türkiye'yi hep kendine böyle bir düşman ve bir olumsuz anlamda bir rakip olarak görüyor. Halbuki Türkiye'nin yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yapmaya çalıştığı bölgesinde ve ötesinde barışı tesis etmek. Bugüne kadar bizim dış politikamızın zaten temel taşını bu oluşturmuştur.
Şimdi Avrupa ile ilişkilerimizde evet AB üyelik sürecimiz bir donma noktasına geldi. Ama Türkiye'yi de marjinalize etmenin ne kadar yanlış olduğunu Avrupa şu anda görüyor. Çünkü bakın ben hep bunu söylerim. Türkiye bir Orta Asya ülkesi, Kafkaslar ülkesi, Orta Doğu ülkesi, Doğu Akdeniz ülkesi, Balkanlar ülkesi, Avrupa ülkesi ve bir Afrika ülkesi. Dolayısıyla bütün bu coğrafyalarda olanlar bizi doğrudan etkiliyor ve bizim nüfuzumuzun olduğu coğrafyalar bunlar Burçak Hanım. Yani siz Orta Asya ile ilgili, Kafkaslarla ilgili bir şey yapacaksanız Türkiye ile danışmadan bunu yapmanız mümkün değil. Orta Asya ile keza, Orta Doğu ile keza öyle. İşte Balkanlar öyle. Şimdi Ukrayna Savaşı öyle. Yavaş yavaş Avrupa bunu daha net bir şekilde idrak etmeye başladı. Bir de tabii Amerika'da arkasından desteği çekince böyle bir ortada kaldı Amerika, Avrupa ve karanlıkta kaldı. Bakın müzakereler konusunda bu Ruslarla ne konuşuluyor, ne yapılıyor hiçbir fikirleri yok. Dün bu şu anda ekrana yansıttığınız toplantı öncesinde Macron Trump'la da görüştü. Ne görüşüldü bilmiyoruz. Mesela bu toplantı sonrasında Macron sessiz sessiz kaldı. Bir açıklama yapmadı. Olaf Scholz'dan açıklama geldi. Keir Starmer'dan açıklama geldi. Ama belli ki Amerika artık sen kendi başının çaresine bak. Ben her seferinde senin istediğin gibi arkanda durup işte finansal olarak hem askeri olarak seni desteklemeyeceğim mesajını zaten veriyor. Bu noktada şimdi tabii Avrupa kendisine yeni ortaklar arıyor. Aslında Türkiye yeni bir ortak değil. Yeniden Türkiye'nin önemini anlıyor. Şimdi bu bakın Zelenski'nin başka hiçbir yere gitmeyip Türkiye'ye gelmesi sizce manidar değil mi? Önemli değil mi? Demek ki neticede Zelenski güvendiği bir ülkenin lideriyle görüşüyor. Çünkü biliyor ki Türkiye ne Rusya'yı arkasından vurur ne Ukrayna'yı arkasından vurur. Kalıcı bir barış. Biz bölgenin ülkesiyiz bakın. Yani Karadeniz'de bugüne kadar savaş çıkmadıysa bizim Montreux Anlaşması'nı harfiyen uygulamamız sayesinde bu oldu. Her iki tarafı düzenli olarak telkinlerde bulunmamız sayesinde oldu Burçak Hanım. Bu net bir şekilde görülüyor. Bakın dün Lavrov çok önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki Avrupa'nın dedi masada olmaması son derece normal dedi. Çünkü onlar dedi savaşın sürmesini istiyor dedi. Bakın bunda bir gerçeklik payı var. Yani hani Rus propagandası olarak da nitelendirebilirsiniz. Ama bunda bir gerçeklik payı var. Halbuki Türkiye savaşın başından bu yana nasıl bu işi bitirebiliriz, nasıl sonlandırabiliriz, Avrupa kıtasına nasıl barışı tekrardan getirebiliriz düşüncesindeydi. Şimdi artık Türkiye'nin haklılığı da ortaya çıktı. Net bir şekilde görüldü. Avrupa'da bunu artık yani biraz o Bize yönelik ön yargılı duruşunu bir kenara bırakıp Türkiye ile işbirliği yapması gerektiğini görüyor ve bundan sonra da işbirliği yapmak durumunda, bu enerji açısından da böyle, yani birçok konuda güvenlik açısından da böyle. Bakın şimdi Amerika çekilince Türkiye bir anda tekrar NATO'nun önemli müttefiki oldu. Halbuki hatırlayalım, bir yıl öncesine kadar Burçak Hanım, Türkiye'nin NATO içerisindeki görevi, yeri sorgulanıyordu. Yani şimdi mi sizin aklınıza geldi Türkiye'nin ne kadar önemli bir müttefik olduğu ya da enerji açısından Türkiye'nin enerji güvenliği açısından son derece stratejik bir ülke olduğu? Yani bunları tabii ki biliyoruz ama biz de ilişkilerimizi Avrupa ile ilerletirken onlara bir şey vereceksek karşılığında da muhakkak ki bir şey alacağız. Çünkü bir al-ver ilişkisi var burada. Ama net bir şekilde Türkiye'nin konumunun yeniden idrak edildiğini ve önemli olduğunu anlaşıldığını görüyoruz. Ha, bu Türkiye AB üyelik sürecine nasıl yansır, o bambaşka bir konu tabii.
Şu an ekranlarda da bir görüyoruz, Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı olmadan yaşar mı sorusu var. Ne söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Şimdi tabii Avrupa bakın çok sıkıştı. Şimdi düşünün, bu Münih Güvenlik Konferansı'nda ben orada olan birkaç tanıdığımdan dinledim. Yani koridorlarda hep biz savunma bütçemizi nasıl arttıracağız? Çünkü ülkelerde ciddi ekonomik sıkıntılar var. Almanya başta olmak üzere bu savaş ciddi anlamda Avrupa kıtasını etkiledi. Dolayısıyla ne yapacağız? Vergiyi mi arttıracağız? İşte harcamalarımı azaltacağız, devletin harcamalarını. Yani biz savunmamızı yeniden güçlendirmek için Amerika'ya bağımlı olmayacak şekilde ne yaparız? Bunun büyük paniği içerisinde. Ama bakın, ben Amerika'nın yanlış bir strateji izlediğini değerlendiriyorum Burçak Hanım. Çünkü Amerika'nın başarısı da, yani dış politika başarısı da ittifak kurma başarısıdır. İttifaklar kurarak bir dünya düzeni oluşmuştur İkinci Dünya Savaşı sonrasında. Şimdi Trump bunların hepsini ortadan kaldırmak istiyor ama bir noktada kendisi de zararlı çıkacak. Çünkü müttefiksiz, ortaksız olmuyor artık günümüz dünyasında. Rusya'nın arkasında kim var? Çin var, Kuzey Kore, İran var. Şimdi Amerika Avrupa'yı marjinalize ederek ya da kendi başının çaresine bak diyerek tek başına hem Rusya'ya hem Çin'e kafa tutabilecek mi? Başa çıkabilecek mi onlarla? Hiç sanmıyorum. Yani burada Amerika'nın da Avrupa'ya ihtiyacı olduğunu görmesi lazım. Evet, katılıyorum. Mesela Pete Hegseth, Savunma Bakanı işte %2, hatta %2'nin de üstünde dedi, savunma harcamalarınızı çıkarmanız lazım. Bu doğrudur, yapılması gerekiyor. Yani Amerika'da artık o yükü çekmek istemiyor ama bunu söylemenin bir usulü vardır, bir uslubu vardır. Uslup burada çok yanlış. Çünkü Rusya'da oturan, işte yani Moskova'da oturan, Pekin'de oturan şöyle bakıyor olaylara. Ah bak, Batı İttifakı yıkılıyor, kırılıyor, derin çatlaklar oluşuyor. Bu kimin işine yarayacak? Pyongyang'ın işine yarayacak, Pekin'in işine yarayacak, Moskova'nın işine yarayacak.
Yani ama Avrupa tek başına şu anda Amerika'sız Rusya'ya karşı koyamaz. Bu çok net, onu da söyleyeyim. Hızlı bir şekilde nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum. Bir işte Avrupa ordusu denildi. Bakın dün Olaf Scholz bu çok prematüre, bu çok erken bu noktada dedi, bunu tartışamayız dedi. Gerçi o da biliyorsunuz seçimlerde bu hafta sonu seçimler var Almanya'da, muhtemelen kazanamayacak. Son günlerini yani şansölye olarak yaşıyor ama işte bu yani artık Avrupa bir karar vermek durumunda kalacak. Amerika'ya bağımlı olarak yaşamaya mı devam edecek yoksa Amerika'nın eşit ortak olarak mı Amerika ile birlikte hareket edecek?
Peki.
Bu çok önemli. Eğer denge olarak hareket ederse Amerika'da istediği şekilde Avrupa'ya böyle yönelik bir takım neredeyse emrivakiler olarak nitelendirilebilecek hareketlerde bulunamaz. Yani bakın Avrupa'nın bu noktada karanlıkta bırakılması Avrupa Birliği'nin ya da diğer NATO müttefiklerinin Ukrayna konusunda kabul edilebilir bir şey değil Burçak Hanım. Yani müttefiklik ruhuna bir kere aykırı bir şey. Yani siz belki müzakere edebilirsiniz ama istişarelerde bulunmanız gerekir. Hiç değilse Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı, Avrupa Birliği adına, NATO Genel Sekreteri, NATO adına bu insanların orada bulunması gerekir. Neticede yani bugün yani benim endişem şu.
Peki.
Bugün diyelim ki bir şekilde bir ne diyelim ateşkes ilan edildi. Donmuş bir ihtilafa döndü. Trump 4 yıl sonra gittikten sonra ne Ukrayna kalır burada ne Avrupa kalır. Rusya hiç gözünün yaşına bakmaz. O yüzden burada Rusya'yı da yani hem Ukrayna'ya güvenlik garantileri sağlayacak hem de Rusya'nın bir daha böyle bir şey yapmamasını sağlayacak türde bir barışın ortaya çıkması lazım.
Peki Sayın Gezer, çok teşekkür ediyorum yayına katkılarınız için. Bu kritik temasları olabileceklerini değerlendirdik.